Bir sünnetime yüz şehit sevabı alır diyor. Misvak kullanmak sünnettir. Koku kullanmak sünnettir. Darak kullanmak sünnettir. Cebinizde çakı bıçağı bulunmak sünnettir. Ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bu sünnetlerde mümkün olduğu kadar evde yatarken dahi ne yaparsın? Oturduğun halde üç defa Kevser suresini okur. Üç defa İhlas suresini okur. Üç defa Kul Euzu Birabbil Nas suresini okur. Üç defa Fatiha'yı okur. Bir sefer Ayetel Kürsi'yi okur ve yatar diyor. Yattıktan sonra da parmağıyla otuz üç defa Sübhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz dört defa Allahu Ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülk ve lehül hamdi, yuhyi ve yumit ve huve la hayyun la yemut, biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir.